Arkadaşlar hepinize Take Off Channel'dan yeni bir videodan merhaba. Yanımda Mehmet Bodur hocam var. Hocam merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar kokpitimize.
Hoş bulduk. Kokpitinizde olmak benim, benim için büyük bir şeref hocam.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
iJet'teyiz ve Boeing yedi yüz otuz yedi simülatörün içindeyiz. Arkadaşlar bu dünyada popüler olarak kullanılan yolcu uçağı ve bu hava yollarının da pilotlarının yetişmesi için bu simülatör çok önemli arkadaşlar. Çünkü uçağa gitmeden önce, yani bir önceki aşama bu simülatör herhalde.
Evet.
Şimdi arkadaşlar burada simülatör serisi dedim olacak. Acil durumları sizden çok talep geliyor. İşte motor bozulursa ne olur veya kalkış iptal olması ne olur vesaire. Biz hocamızla bu videoları çekeceğiz. Ve bugün bu videoda sizlere bir kalkışta motor arızası veya kalkış nasıl iptal edilir onları göstereceğiz arkadaşlar. İstediğiniz başka acil durum senaryoları olursa eğer seve seve yapmaya gayret ederiz. Şimdi hocam kalkışta kuş mu, kuş sürüsüne mi gireceğiz, ne yapacağız?
Şimdi normal olarak kalkışta herhangi bir emergency durum meydana gelirse belirlediğimiz süratten fazla bir sürate ulaşmış isek ne olursa olsun kalkışa devam ediyoruz. Kalkışa devam ettikten sonra klasik olarak uygulamamız gereken şey positive climb, iniş takımlarımızı alıyoruz. Mütakiben uçağımızı temizliyoruz flap'ımızı aldıktan sonra ve single engine diye girdiğimiz irtifa var. sekiz yüz feet, bin feet, bin beş yüz feet neyse. Ondan sonra uçağımızı süratlendirerek level change, N one page, maximum continuous power diye ezberlediğimiz bir ritüel var. Orada ne oluyor? Biz buradaki süratimizi level change olarak o süratimizi ulaştırıyoruz. Buradan N one page dediğimiz kendimizin F M S'imizde bulunan N one page'i vurarak N one page'e geliyor. Burada da maximum continuous power'ımızı takip ediyoruz ve uçağımızı tekrar uçurmaya devam ediyoruz. Her meydanın kendisine ait bir Engine Out S I D dediğimiz bir planlaması var. Eğer bu planlama yoksa şirketlerin Engine Out S I D'si, yani bir motorla uçabilir olarak tırmanma ve holding yapabilme, bekleme yapabileceği yerler var. Bunlar yayınlanmıştır. Eğer yayınlanmadıysa da biz kendimizin karar verdiği Engine Out S I D holding point'ini kuleye söyleyerek pen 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 veyahut da Antalya yüz seksen radyal yirmi beş mil beş bin fitte soldan beklemeye girdim. Teferruatı size bilahare bildireceğim.
Tek motor arızası Mayday mi, pempem mi?
Tek motor arızası yangınsa Mayday, herhangi bir kuş çarpmasıysa pen pen pen. Ama yangın Mayday.
Evet, Antalya Havalimanı bir sekiz e, Center pistinde Sayın Mehmet Bodur hocamın kaptanlığında tek motor arızası yaşayacağız arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hayırlı uçuşlar olsun.
Hayırlı uçuşlar.
Stabilize, take off. N one, heading select, take off. Take off thrust set.
Benim set takeoff thrust dememe gerek var mı hocam bunu?
Yok yok. Take off thrust set.
A T
A D.
V bir rotate.
Rotate. Kuşlar. Evet, I have the control and communication.
Ve ben de checklistlere bakacağım normalde.
Evet, dört yüz fite kadar sadece positive climb gear up.
Gear up.
Okay. Hemen trimimizi yapıyor, yapmaya çalışıyoruz. Ondan sonra heading select ve autopilot. Evet, bundan sonra şu ana itibaren sizin checklist maddelerini uygulamanız lazım. Checklist maddelerinde ilgili, ilgili gaz kolunu geri çekiyoruz.
Checklistim yok hocam.
Ondan sonra motoru durdurmak için işlemlerimize devam ediyoruz. Tabii ki otopilotta devam edebilmemiz için gaz kolunu ben ileri alıyorum. Burada ritüelimiz şu. Level change, N bir page, maximum continuous power'da alaraktan doksan sekiz buçuk devrimizi açıyoruz. doksan sekiz buçuk. Ayarladık doksan sekiz buçuğa ve devam ediyoruz. Ve burada, e, Fix Info'daki olan bizim daha önceden hazırladığımız emergency'deki holding point'imizi buradan alıp Legs page'de ilgili olan noktaya koyaraktan uçağımızı oraya doğru uçuruyoruz.
Şimdi ben bir izleyenlerimiz için çok kısa bir anons yapacağım. Tek motorumuz kaybettik.
Tek motorumuzu kaybettik.
Kuşlar girdi ve motorumuzu bozdu.
Bozdu.
Motorumuz şu anda susmuş durumda.
Evet, bu durumda bizim N bir dediğimiz iç motorda değer yoksa motor çalıştırmaya teşebbüs etmiyoruz. Eğer herhangi bir şekilde N bir'da değer varsa, kuş çarpması değil de herhangi bir motorda fail dediğimiz bir arıza meydana gelmişti. N bir'da değer varsa motor çalıştırmaya devam ediyoruz. Eğer herhangi bir yerde sarı bir ikaz görmüşsek, yani diyor ki sizin motorunuz çalışıyor, diğer motorda bir imbalansınız meydana geldi. O imbalansı tekrar buradaki checklist maddelerine göre Crosswind'i çalıştırarak bizim çalışmayan, yani motorumuzun bir, iki numaralı motorumuz arızalı, bizim iki numaralı motorumuzdaki yakıtları bir numaradan kullanmamız için gerekli olan işlemleri yapabiliriz.
Şimdi arkadaşlar Mehmet Hocam'ın lafını balla kestim. Mehmet Hocam, şimdi başımıza bir motor arızası geldi. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi motor arızası meydana geldiği zaman motoru tekrar çalıştırıp çalıştıramayacağımızı araştırdık ve biz iki pilot olarak checklistler neticesinde geri dönmeye karar verdik. Bu kararımızı şirketimizle paylaşıyoruz, yolcumuzla paylaşıyoruz ve de kabin amirimizle paylaşıyoruz. Ondan sonra uçağımızı inişe hazırlıyoruz. İniş hazırlamak için gerekli olan bütün ilgili checklistleri tek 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 uyguluyoruz. Bu checklistlere ilave olarak da tek motor yaklaşma ve tek motorda uçağımızın üzerindeki değişikliklerin neler olduğunu olan additional dediğimiz ilave checklist maddelerini tekrar tekrar kontrol ediyoruz. Bu checklist maddeleri uygulanmadan kesinlikle inişe gelmiyoruz. Sonra da yaklaşmamız olan I L S approach'u uyguluyoruz.
Ve sonra yaklaşıp iniyoruz.
Ve yaklaşıp iniyoruz.
Şimdi sevgili izleyenler, burada ben şunu söylemek istiyorum size. Tek motor kaybı çok büyük bir olay değil.
Çok büyük bir olay değil.
Yani başınıza gelirse yarın öbür gün veya gelmişse yorumlara yazın. İnanın bana, bu kokpite oturan her pilot bunun için eğitimi defalarca simülatörlerde alıyor. Bunun için korkmanızı gerektirecek durum yok.
Kaptanın sesini mutlaka yolcumuz duymak ister.
Hem de o sakin ve dingin sesini.
Sakin ve dingin sesiyle. Evet, şu anda bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Buradaki uygulamamız gereken e, checklistleri zaman darlığından dolayı size anlatamadık ama tüm checklistler hazırlandı, briefingler yapıldı. Sonra inişe devam ediyoruz. Buyurun.
Evet, checklistsiz bir uçuş düşünülemez zaten.
Kesinlikle.
Ama burada bir simülatördeyiz arkadaşlar.
Simülatördeyiz.
Artı çekim yapıyoruz. O yüzden ben checklistleri birazcık atlamak üzerine rica ettim. Sağ olsun kırmadı Mehmet Hocam beni.
Ve şu anda zaten son yaklaşmanın son bölümüne doğru devam ediyoruz. Ve I L S bir sekiz Center pisti, Antalya pistimiz önünde, önümüzde alçalmaya devam ediyoruz.
One thousand.
Flight path'i de takip etmek bununla mesele hocam herhalde. Asimetrik güç olduğu için.
Evet, asimetrik olduğu için flight path'i direksiyonlarla takip ediyoruz. Glide slope ve diğer bütün bilgileri ayarlamış olarak son yaklaşmaya giriyoruz.
Otobrake, otobrake kaç hocam?
Autobrake üç.
Otobrake üç.
Five hundred. Four hundred.
Minimum continue.
Continue.
Three hundred.
Minimumdan sonra pist başı üç kırmızı bir beyaz. Son yaklaşmanın en ideal yaklaşması.
Two hundred. Fifty. Forty. Thirty. Twenty. Ten.
Spoiler.
Green.
Armed. Hocam pistte tutmak çok zor mu?
E burada daha önce eğitim alındığı için mümkün olduğu kadar orta taksi yolunu takip edecek kadar devam ediyoruz ve tabii ki biraz zor. Ve dikkat ederseniz çok ani sağ veya sola kaçışlar olabiliyor. Ona dikkat ediyoruz. Pistte kalmamaya çalışıyoruz ve verilen park yerine doğru devam ediyoruz.
Bu arada tebrik ederim. Teşekkür ederim ayrıca bizi sağ salim yere <laughs> indirdiğiniz için. Ama tekrar etmemde fayda var. Ben bu e, video çekerken hocamdan rica ettim. Checklistleri hocam atlayabilir miyiz? Atlarız ama ben sorumluluk kabul etmem dedi.
<laughs> Bütün checklist maddelerini biz gene de uyguladık.
Arkadaş.
Siz müşteri olun.
Uyguladık değil mi?
Tabii.
Evet. Yani arkadaşlar bunun gerçeğinde nerede checklist örneği var mı arkada? Bir tane şöyle uzaktan göstereyim kameralara.
Var var.
Anıl hocamdan rica ettim. Normalde arkadaşlar bu uçağın kendi kokpitinde duran checklist şurada. Ee, normalde yani bu checklistler olmadan uçuş düşünülemiyor arkadaşlar. Mehmet hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Videoyu kapatalım ee, beraber sizle.
Sağ ol.
Bu seriyi devam edeceğiz ama arkadaşlar dediğim gibi eğer imkanımız olursa e, yorumlarınızı bekliyoruz. E, ve daha sonraki videolar için fikirleriniz varsa ya da bu videoda aklınıza takılan bir şeyler varsa e, yorum olarak yazmayı lütfen unutmayın. Take Off Channel'da yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Emniyetli uçuşlar diliyorum.
Emniyetli uçuşlar arkadaşlar.